Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren, kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz, kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Dünyanın dört bir yanında var olan Beşiktaş taraftarlar var ve sayenizde videolarımızın onlarla buluşmasını istiyoruz. Yapması da zor olmasa gerek, parmaklarınızın çalışması kafi gelecektir arkadaşlar. Evet, gündemimizde Beşiktaş var. Bakalım Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Başkan konuştu. Bazı transferlerini de açıkladı ve Beşiktaş'taki son gelişmeleri, detayları başlıklar halinde verdi. Bizler de sizlere hem onları aktaracağız hem de transfere erken koyulan Beşiktaş'tan söz edeceğiz. Ama şöyle bir baştan başlayalım istiyorum. Sona doğru geliriz. 10 dakikaya Beşiktaş videosu sığdırmış olalım. Benim bu sezon izlediğim Beşiktaş'ın oynadığı en iyi maçı Eyüpspor maçı olduğunu söylemek istiyorum. Gerçekten ezber bozdu. Bu kadar yüksek hızla öne doğru hızlı hücum geçişleri yaptığı tek maçtı, nadir maçlardan biri oldu. Bu benim düşüncem. Beşiktaş Solskjaer'in kıymetini bilmeli. Siyah beyazlar bu sezon şampiyon olabilir mi? Böyle garip bir soru sorsam ne dersiniz? İhtimaller dahilinde dahi değil, değil mi? İhtimaller dahilinde dahi değil. Ancak Tibubu'nun iddiasına göre, ki bunu biraz araştırdım, bu sezon olmasa gelecek sezon planlanan bir şey. Tabii ki TFF görevine devam ederse play-off sistemi getirilebilir. Birçok ülkede uygulanan bir şey. İnandırıcı gibi gelmese de bu sezon olacağını pek düşünmüyorum. Olduğu takdirde tabii ki Beşiktaş'tan şampiyon olarak da söz edebiliriz. Mayıs'ta seçim var. Serdal Adalı'nın karşısına Emre Koca da çıkabilir. Şu an bir çalışma içinde ama yine kazananın Serdal Adalı olacağını düşünüyorum. Beşiktaş toparlanmışken başkana kısa vadelik ömür biçmez. Karşısına çıkacak olan her kim olursa olsun Adalı'nın kazanacağını düşünüyorum. Devre arası yapılan iki transfer olmuştu. Profillerinin doğru ve uygun fiyatlı olduğunu düşünenler var. 3-4 ayda kimi kazansa, hangisini kazansa kârdır diye bakanlar da var. Oyuncular henüz kendilerini gösterebilmiş değiller. Fakat göstermedikleri takdirde de önemli kayıp olur mu? En azından bir zar attım tuttu diyebilirsiniz veya tutmadı da diyebilirsiniz. Birinden biri kazanırsa da kârdır arkadaşlar. Zamanla görmüş olacağız. Immobile ile yolun sonuna gelindi. Serdal Adalı'nın gündeminde Danimarkalı bir oyuncu var. Ona da geleceğim. Fakat paylaştıkça da iyileşmeler söz konusu oluyor. İşte iyileşenlerden biri de Paulista. Bu iyi haber ama geç oldu. Beşiktaş'ın müzmin sakat futbolcusuyla sezon sonu yollarını ayıracağını söyleyebiliriz. Zaten İyi futbolcu ama sağlam olmuş olsaydı siyah beyazlarla bu kadar uygun, yani çok da uygun gelmedi ama daha da pahalı gelmiş olacaktı. Net bilgi arkadaşlar. Siyah beyazlar sakat, çürük, çarık futbolcularıyla veya içi geçmiş oyuncularıyla yoluna devam etmek istemiyor. Paulista ve Immobile bu isimlerden biri. Immobile'nin hastalığından bahsetmiştim. 35 yaşındaki futbolcunun ailesinin İstanbul'u sevmemesinden, ki İstanbul sevilmeyecek bir il mi ki daha evvel Sais'te yaşadığı problemin benzerini yaşıyor. Beşiktaş kariyerine iyi başladı ama gidişatı kötü olmaya başladı. Haliyle siyah beyazların santrafor transferi yapacağında söz edebiliriz. Zaten Başkan Serdal Adalı Mart ayından itibaren transferin startını vereceklerini ifade etmişti. Solskjaer'in gelişiyle birlikte en az gol yiyen takım hüviyetine bürünen Beşiktaş maç başına 0.75 gol yemiş. İstatistikler bunu gösteriyor. Gol atma başarısı artan ve düşük gol yiyen takım hüviyetine gelmiş durumda. Siyah beyazların TFF'den bir isteği var. Daha evvel de ifade etmiştim. Madem yabancı hakemleri getirmeye başladınız, bu yolu açtınız, o zaman bizim de sizden isteğimiz hem Galatasaray hem Fenerbahçe maçlarımıza hem orta hem de VAR hakemlerini yabancı istiyorlar. Transfere Mart ayında başlayacaklarını ifade eden Serdal Adalı'nın Cengiz Ünder'le ilgilendiklerini fakat Cengiz'i Beşiktaş taraftarının istemediğini, sosyal medyadan da etkilenmediklerini fakat Cengiz'in menajeri aracılığıyla beni istemeyen bir taraftarların önünde oynamam doğru değil, yani beni de etkilemez, olumsuz etkiler düşüncesiyle transferin gerçekleşmediğini ifade etti. Masuaku ile yola devam edilecek. Böyle bir karar alındı. Küllerinden doğdu desek yeridir. Özellikle Solskjaer'den sonra ama doğru mı yanlış karar mı size de sormak istiyorum. Tabii ki kazanmış olduğu 3 nokta küsür gibi maaşlar kendisine verilmeyecek. Ya şöyle bir transfer gelişmesi var arkadaşlar. Bundan bahsedeyim. İngilizler aktardığı için söylüyorum. Hoşuma da gitmedi değil. Haber İngiltere'den geldi. İsim Toby Collyer, Manchester United'ın 21 yaşındaki yıldız adayı ismi. Ada devi satmak istemiyor çünkü gelecek gördüğü futbolcu ama kiralık göndermek istiyor ve bu kulübün de Beşiktaş olmasını istiyor. Çünkü Solskjaer'in elin değmesiyle geliştireceği düşüncesiyle oyuncuyu siyah beyazlara vermek ve daha güçlü şekilde geri almak istiyorlar. Şimdi soruyu size soracağım. Bir emanet futbolcu olur mu? Yani kiralıklar emanettir. Beşiktaş'ta gelecek sezon şampiyonluğu oynayacağından dolayı gerçekten ön libero oyuncunun ihtiyacı karşılayacak potansiyelde ise hayır demem. Şimdi arkadaşlar siyah beyazlar Immobile ayrılığının ardından santrafor alacak. Hatta bir değil iki santrafor da alabilir. Öncelikli ismi Dolberg, listenin başında yer alan isim. Çalışmalar başlatıldı. 27 yaşındaki Danimarkalı golcü Belçika Ligi ekiplerinden Anderlecht forması giyiyor. Bu sezon 22 maçta 14 gol 1 asistle oynuyor. İsim siyah beyazların teknik direktörü Solskjaer'in ismi olarak ifade ediliyor. Doğru mu? Doğru. Ama gelin görün ki güncel piyasa değeri 13 milyon euro. Yani böyle bir rakamın altına Beşiktaş'ın gireceğini düşünmüyorum.
Danimarkalı futbolcunun Belçika ekibiyle sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor. Bana geçen transfer mi? Mantık anlamında evet ama gerçek anlamda hayır. Çünkü çok pahalı. Beşiktaş bu rakamların altına girer diye düşünmüyorum. Ama bu devre arası almış olduğu iki oyuncudan yararlanamadığı takdirde ucuz etin yahnisi düşüncesiyle hareket edeceğini de düşünmüyorum. Karşılıklarını gördüğü takdirde ha doğru yoldayız demeye başlar. Bir başka isim daha evvel benden duymuştunuz. Piatek. O isim de Başakşehir'in futbolcusu. 29 yaşındaki Başakşehir'li futbolcunun maliyeti Dolberg'e göre daha uygun. 6,5 milyon euro güncel piyasa değeri var. Vaktiyle 40 milyon euroyu görmüş olan futbolcuydu. Beşiktaş ilgi duyuyor ama bastırsa daha uygun rakamları da alabilir. Bu benim düşüncem, bir ilgisi var. Bu sezon Başakşehir formasıyla 23 maça çıkan Polonyalı santraforun bu karşılaşmalarda 18 gol 2 asisti bulunuyor. Başakşehir'in bedelsiz olarak kadrosuna kattığı futbolcuydu. Fakat futbolcunun geçmişinde Milan, Genova, Hertha Berlin ve Fiorentina olduğundan da bahsedelim. Bana kalırsa iyi bir transfer olur. Dolberg'i almak istiyorsanız başka ama pahalı olur. Piatek 4-5'leri bulabilir, daha uygun olur. Yani formunun zirvesinde. Bir başka isim de Kerem Aktürkoğlu. Böyle deyince hemen aklınıza Kerem Aktürkoğlu gelmesin, onun transferi değil. Solskjaer'in Benfica'dan istediği bir isim var. Kerem'in kankası diyelim ve şu şekilde de servis ettiler. Solskjaer bu transferi istiyor. Transferin gerçekleşmesi halinde Kerem de rahat bir nefes almış olacak. Beşiktaş'ın iyiliğini görmüş olacak. Çünkü onunla dönüşümlü olarak oynuyor. 20 yaşındaki kanat futbolcusu geleceğin yıldız adayı olarak gösteriliyor. İddialarına göre Beşiktaş görüşmelere başladı ve şu ifadeyi kullandılar. Şendorup transferi gerçekleşirse Kerem Aktürkoğlu da rahatlamış olacak. Şendorup transferi Beşiktaş'ın gündeminde ama haberin daha uzantısına Benfica'nın transfere soğuk baktığını fakat satılmayacak futbolcunun da olmadığını söyleyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.